Mihranım görünse de karman çorman Sel sor onlar bilir beni Uzun bir ömür vaat ettiğimi ansan da Pervanelere sor hangi çiçekte oldu Sozinaklar beni anarken nasıl rastlar yaptığımı Sakiye sor bilmezse dervişe Dünya dayanıp nar olmuşken cennete değil sor ateşe Cennete değil sor ateşe soul attachment soul soul soul, soul attachment